Cumamız pazar oldu. Sünnet-i seniye yasak oldu. Ecnebiler modacımız oldu. Bize ne olduysa azar azar oldu. Sarık sarmak bidat oldu. Yunan'ın şapkası şart oldu. Arapça selam yasak oldu. Bize ne olduysa azar azar oldu. Şanlı ecdadımız hayal oldu. Yazdıkları vasiyetler okunmaz oldu. Abdestsiz yere basmayan padişahın adı hain konuldu. Bize ne olduysa azar azar oldu. Medreselerin kapılarına kilit vuruldu. Camilere hayvanlar hayvan koydu. Alimler dar ağacında şehit oldu. Bize ne olduysa azar azar oldu. Yaratılışımızın gayesi unutturuldu. Okula gönderdiğimiz çocuğumuzu diplomalı ateist olarak mezun oldu. Bize ne olduysa azar azar oldu. Allahu Ekber demek yasak oldu. Allah'ın dini İslam yaşanılmaz oldu. Batıl olan tüm inançlar serbest oldu. Bize ne olduysa azar azar oldu. Uyan artık, gör yapılanları olur mu? Müslüman basiret sahibidir, unutma, olur mu? Bir kereden bir şey olmaz diye diye farzlar da yok oldu. Bize ne olduysa azar azar oldu. Kurban bayramımız katliam oldu. Ramazan bayramımızın adı şeker bayramı oldu. Kafirlerin bayramı baş tacı oldu. Bize ne olduysa azar azar oldu. Sakal bırakmak yasak oldu. Şalvar giymek yobazlık oldu. Osmanlı ancak böyle yok olurdu. Bize ne olduysa azar azar oldu.